Herkese merhaba arkadaşlar, GTA 5 modlarının yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün GTA 5 modlarında yeni bir çizgi film karakterlerle beraberiz arkadaşlar. Bugünkü yeni çizgi film karakterlerimiz Ed, Edd ve Eddy arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda Ed'le kaykay sürüyorum ve diğer arkadaşlarımın yanına doğru gidiyorum arkadaşlar. Şu anda diğer Ed ve Eddie'nin yanına doğru şöyle aralardan sıyrıla sıyrıla beni bekliyorlar. Orada birazcık onlara kaykayla kaymayı öğretmeye çalışacağım. İnşallah ben de kayabilirim. Neredesiniz ya gençler? Vallahi bitirdiniz beni. Görüyorsunuz Ed'in. <laughs> Abi şimdi inelim arkadaşlar. Şuradan bizimkilerin yanına geleyim. Oo, biri orada bisiklet sürüyor. Bir dakika. Heh. Benimkilerin olduğu yere geldik. Hop. Gençler nasılsınız? Gençler nasılsınız? Şu soldaki arkadaşlar Ed 2D ile yazılan. Bu da Eddie arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi bizimkilerin tiplerine bakar mısınız arkadaşlar? Benimkinin tipi böyle duruyor. Nasıl duruyor? Böyle bir şey duruyor işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi bunlara birazcık... Oğlum sen ne o gözlüğü takmışsın, artist artist bana bakıyorsun. Vururum kaykayla kafana. Dur dur, şu arkadaş bisikletle hareketler yapıyor. Şu arkadaş bisikletle hareketler yapıyor. Ben de yapacağım. Yapsana lan, niye durdun? Dur dur dur, kıskandı benim gelmemi. Oha, çok hızlı girdim. Çok hızlı girdim arkadaşlar, bir dakika. Şöyle diğer taraftan bir daha gireceğim. Dön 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 dön. Acaba bisikletle mi yapsaydım, ne yapsaydım? Aa, gitti mi o adam? Buradaki arkadaş da kaybolmuş. Dur. Hop. Tamam tamam, geldim. Şöyle. Hadi güzel güzel bir hareket. Hadi hadi hadi, sıkıştım. Sıkıştım. Tamam, düzeldim düzeldim, güzel. Şuradan. Şöyle değişik arkadaşlar, kaykayla hareket yapmak çok zor. Şu aradan geçebilir miyiz? Aradan geçebilir miyiz? Edicim. Aslan Edim. Hadi oğlum. Bak bak arkadaşlar, bu hareketleri ben bile yapamıyorum ki kimse yapamaz. Tamam tamam, yeter bu kadar Ed. Tamam hadi. Şimdi bizimkileri de yanıma alıp arkadaşlar birazcık şurada insanlara karışacağız. Şimdi bizimkilerin tiplerini göstermek istersem şu şekilde Ed bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yakından da bakarsam. Buradaki diğer Ed. Bu da Eddie. Arkadaşlar şu Eddie'nin tipe baksanıza yeni uyanmış gibi. Kaşları bile kafasından bağımsız. Bugün arkadaşlar ne yapacağımızı söyleyeyim. Bugün arkadaşlar birazcık insanlara karışacağız. Bir de Raw maçı var arkadaşlar. John Cena ve Undertaker kapışacak. O maçı izlemeye gideceğiz. Evet. Gençler gelirsiniz değil mi?
Geliriz tabi, ayıp ettin birader ya.
Adamsın. Hadi gidelim gençler, gelin bakayım. Şurada insanlar bir şeyler yapıyor. Evet arkadaşlar, şu anda Ed ve Eddie'yi yanıma aldım. Bak bu arkadaş gene gelmiş. Bu arkadaşa uyuz oluyorum. Bu arkadaşa uyuz oluyorum. Gelin şunu artist yapar. Ne bakıyorsun lan? Ha ne bak? Lan bana artist yapıyorsun ha. Gençler dalın. Durun lan, kaykayıma bindim. Nereye gitti o? Kayboldu. <laughs> Arkadaşlar kayboldu. Durun şuradan birine karışayım. Selamünaleyküm. Ablacım nasılsın? Şş, ne bakıyorsun? Ne oldu ya? Bir dakika, bir şey diyeceğim. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun lan? Aha kavga çıktı beyler. Beyler kavga çıktı. Oha. Eddie'yi dövüyorlar. Ed, dalın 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 dalın. Sokak kavgası. <laughs> Abi bir dakika, Eddie'ye vurdum. Kim kime vuruyor belli değil. Oha 3 kişi 3 kişi kapışıyor. Lan sen kafanı gözünü dağıt. Abi vuramıyorum. Vuramıyorum, bir dakika şöyle üstüne atlarsam olmuyor. Olmuyor, o da olmadı. Gel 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 gel.
Vur, vur, indirin beyler. Benimkiler ikisini indirmiş bile. <laughs> Abi çok güzel. Dur dur dur. Bunu da indirdi. Tamam tamam. Oh çok güzel. <laughs> Abi Ed ve Eddie gitti. Buradaki iki kişiyi tek başına hallettiler ya. Şurada arkadaşlar biraz kızlara biraz artistik yapmayı deneyeceğim. Gençler gelin. Gençler Eddie hala dövme oğlum gel. Şimdi görüyorsunuz saçlarımız falan yeni çıkıyor. Bakalım. Bu. Şşt, önüne bak, önüne bak, önüne bak. Önüne bak. Yolun ortasında durma. Bayan var mı? Oo, hanımefendi nasılsınız? Nasılsınız? Bir dakika. Bak biz burada 3 tane arkadaşız. Beraber isterseniz bir kahve falan içebiliriz. Ya ne ya? Ne artist yapıyorsun? İlla ki bir kahve içseydik ne olurdu yani? O da olmadı. Neyse. O da olmadı. Aha fotoğraf çekiniyorlar. Bir dakika fotoğrafa biz de girelim. Gençler gelin. Gençler gelin fotoğrafa biz de girelim. Dur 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 dur. Şu araya ben gireyim. Araya ben gireyim. Araya ben gireyim. Şöyle tamam. Hatta beraber selfie çekinebiliriz. Bir dakika ben bir selfie çekeyim. Şöyle. Tamam. Evet. Bak. Ablayla çekinelim. Dur. Siz de tamam gençler. Tamam. Bak Ed güzel gözüküyor. Eddie de güzel. Ben de sadece tek gözüm gözüküyor ama olsun güzel. Bunu hemen Instagram'a atarım ben. Oradan şey yaparsınız, beğenirsiniz, tamam mı? Tamam mı? Dur ablaya söyleyeyim. Abla Instagram'a atacağım, oradan bunu takip et beni. Hadi. Hadi gidelim. Tamam. Aha. Can kurtaran. Bu can kurtarana her zaman uyuz olmuşumdur. Can kurtarana her zaman uyuz olmuşumdur. Gel bakayım sen buraya gel. Gel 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 gel. Seni yakaladım. Bağla şunu. Bağla şunu. Bağla bağla. Suya atalım. Suya atalım. Can kurtaran. Peki can kurtaranı kim kurtaracak? <laughs> Gelin arkadaşlar. Suya atacağım. Bir dakika çık. Edi. Dur dur dur. Suya atacağım. Yürü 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 yürü. Tık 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 tık. Ötüp durma be. Heh. Tam şurada bırak. Heh, boğulsun. Arkadaşlar can kurtaranı kim kurtaracak bilmiyoruz ama o da orada gitti. Şimdi bir tane araba bulalım ve Raw'ın olduğu bölüme doğru gidelim arkadaşlar. Çünkü Raw stadyumu bayağı uzakta, şurada. Hemen oraya doğru gideceğiz. Zaten hepsini size göstermem oraya gidişlerin. Şuradan ben kaykayımı alayım. Benimkiler zaten koşar gelir. Hatta ileride araba var mı acaba? Bakalım. Oha 4.80 milimiz var. Siz gelin gençler, ben şurada araba bulacağım. Hatta şu eve gelmişken arkadaşlar evin zilini mi çalsam ya da eve mi sataşsam, ne yapsam? Hiç bilmiyorum da şurada arabalar falan yok mu? Araba maraba bir şey. İstediğiniz modlar varsa bu arada arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Sizler için özel modları gerçekten çekmeye çalışıyorum. Bu modları bulmak yani gerçekten kolay değil. Dur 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 dur. Onun için like patlaması yapar mıyız acaba diye düşünüyorum. Bence yaparsınız. Çünkü sizler için uğraşıyorum arkadaşlar gerçekten. Şu arabayı mesela, bu araba 4 kişilik değil mi? Tamam. Yine, birader bir dakika eder misin? Şimdi ben bir yere gideceğim. Dönüşte beni al buradan, tamam mı? Beni al değil, arabanı gelirim. Ben ikileri alayım, dur. Ben ikileri alayım. Ben ikileri kaldı orada.
Aman aman aman. Çok kötü sürüyorum ya. Evet. Evet. Araba sürme yaşım yetmiyor ama. Binin gençler. Atlayın. Atlayın bakayım. Aslında bize tamam, bu araba yakışırmış bize. Lan. Aa, araba 2 kişilikmiş. Araba 2 kişilikmiş. Dur. 4 kişilik araba bulup geliyorum hemen. Benim. Tamam. Oo, motor sesi çok güzel. Şunu kapatayım da. Motor sesi çok güzel. Dön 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 dön. Gençler önünüze bakın. Abi abi ayaklarına vurdum abinin. Ayaklarına sıkıntı. Tamam, sıkıntı yok canım. Boş. Ne la, artistik mi yapıyorsun? Gel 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 gel. İnin gençler, kavga var. Kavga var. Ne artistik yapıyorsun lan sen ha? Yani özür diledik yani. Ne olmuş? Valla ölürsün işte öyle. Hadi benim. Raw'a gidiyoruz. Geç kalacağız. Undertaker'la John Cena kapışıyor bugün. Bin bin bin. Hadi bin. Hadi gidelim. Yaklaşık 4,5 milimiz var arkadaşlar. Sizlerle birlikte 2 mil falan gideceğim. Ondan sonrasını zaten direkt Raw'ın stadyumuna gelmiş bulunacağız yani. Beraber direkt oradan oraya spawnlanacağım ben. Sizler zaten onu görmeyeceksiniz. Direkt oraya gitmiş gibi olacak. Oo, içeriden nasıl gözüküyor bir de ona bakalım. Şöyle. Anam. Pardon pardon pardon. Şuradan sola döneceğim. Bu Eddie. Abi kafamız gözükmüyor ki. Kafamız gözükmüyor. <laughs> Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şu otobandan biraz yardıralım. Hatta nitro atsak. Oo, araba kaçta gidiyor? Neyse, göstergelerimiz kapalı mı olsun. 4 mil. Hemen şöyle 1 mil daha yolumuzu gidelim arkadaşlar. Yol açın. Yol açın. Yarışalım. Yarışalım. Yok mu yarışacak? Yarışacak biri yok mu? What the fuck'lı what the fuck'lı konuşmayın lan. Şöyle biraz milletin lastiğini falan vursam. Polisler açık mı kapalı mı bilmiyorum ama arkadaşlar polisler açık. Açıksa kapatırız. Evet, gördüğünüz gibi 0.30 milimiz kaldı. Direkt sizleri sıkmadan direkt buraya doğru geldim. Hop. Evet, stadyumumuzu görüyorsunuz. Stadyumumuzu görüyorsunuz. Stadyumun girişi hiç bilmiyorum. Direkt oraya da spawnlanacağım gibi bir şey. Aa, direkt gireriz herhalde ya. Direkt anam o ne lan? Arabayla girebilir miyim? Arabayla girebilir miyim stada? Statta boş. Aa, stada arabayla girdim. Tamam, birkaç tane seyirci var. Maç daha başlamamış. Maç daha başlamamış. Tamam. Evet arkadaşlar, şu anda dövüş başladı. Undertaker'la John Cena kapışıyor. Biz arkadaşlar Undertaker'ı tutuyoruz. Değil mi gençler? Neredesiniz? Gelsiniz oğlum buraya. Ha, onlar orada duruyor. Onlar da izliyor. Undertaker. Undertaker alırsın oğlum maçı. Evet. Şu anda bir dakika şöyle etraftan dolaşayım. Şöyle VIP kısmına mı geçsem? İnsanlar oğlum davul çalınır mı? Kapat şunu bir dakika dur. Kapat şunu. Heh, tamam. Oo, John Cena dövüyor. John Cena mı Undertaker mı? John Cena mı Undertaker mı? Arkadaşlar böyle de güzel bir seri yapabiliriz. Bunları isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Aha.
Undertaker. Sakın. Kalktı. Undertaker'dan sağ yumruk. Bir sağ yumruk daha geldi. Bir sol kroşe. John Cena sağını vurdu. Acaba Undertaker mı John Cena mı? Undertaker mı John Cena mı? John Cena abi, John Cena alacak gibi gözüküyor ama ben Undertaker'ı tutuyorum. Neden Undertaker'ı tutuyorum hiç bilmiyorum. Hadi. Hadi. Evet, şu anda birbirlerini kesiyorlar. Undertaker sağ yumruk. Sağ yumruk daha. Of, John Cena'dan bir sağ geldi. John Cena'dan bir sağ geldi. Undertaker bitti mi? Undertaker'ın işi bitti mi? Bir Undertaker vuruyor, bir John Cena. John Cena sinirlendi. İki yumruk geldi John Cena'dan. Evet, şu anda bir Undertaker vuruyor, <laughs> bir John Cena vuruyor. Kim ölecek? Kim ölecek? Undertaker. Abi John Cena alacak gibi. Undertaker çok şey duruyor. Soluk duruyor. Evet, bakıyoruz. Çok şu anda heyecanlı izliyorum. John Cena'dan bir sağ. Undertaker'dan bir sağ. Oo, uppercut. Undertaker atak yaptı. John Cena yanıt veriyor bir yumrukla. Evet, John Cena. John Cena atak kalktı bu sefer. Ring'e vurdu. Yanlışlıkla ring'e vurdu. Konuşamıyorum. Çok zorluk çekiyorum şu anda. John Cena'dan bir sağ yumruk daha. Hadi. Undertaker. Undertaker. Abi John Cena'nın işi bitti mi? Vallahi John Cena'nın işi bitti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, ben John Cena'yı da seviyordum. Niye böyle yaptın sen şimdi Undertaker'cığım? Gel bakayım buraya sen, gel. Evet. Ring'e dalıyorum. Ring'e atardım. Undertaker'a saldırıyorum. Undertaker. Kalk lan ayağa. Ayağa kalk. Yemedin değil mi? Öldü mü lan? Aha. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer böyle daha çok video istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar. Hoşça kalın. Demedim şunların hepsini öldüreceğim. Burada durmuşsunuz seyirci ayağına, bedavadan maç izliyorsunuz. Statta gidip otursanıza. Tamam. Şunu da indir. Şurada elim var. Tak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.